Ankara'da sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil refüje çarptı. Kaza yapan araca arkadan gelen başka bir aracın çarpması sonucu bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Kaza sabah saat 07.00 sıralarında Fatih Sultan Mehmet Bulvarı Akköprü Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre KT aşırı süratli seyrettiği BMW marka otomobilinin hakimiyetini kaybederek refüje çarptı. Kazadan kısa bir süre sonra arkadan gelen 34 HG 5150 plakalı Opel marka otomobil de KT'nin otomobiline arkadan çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri KT'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Kazaya karışan diğer sürücünün ise yaralandığı ve hastaneye kaldırıldığı öğrenildi.